Dur gitme. Bekle Rishi, dinle. Yanlış anladın.
Yeter! Kendisinin yirmi sene önce yapmış olduğu hatayı şimdi de kızına yaptıracak. Evet. yirmi sene önce sen de, Tanu da buradaydı. Şimdi yine kızların da Tanu da burada. Tanu benim hayatım, benim gücüm, her şeyim benim, her şey o benim dünyam. Tanuca. Ondan nefret ediyorum ben. Buraya onu görmeye mi geldim sandınız? Hayır. Ona hayatının sonuna kadar unutamayacağı bir ders vermeye geldim. Tanuca dersini alacak.
Aa!
Anne şimdi büyük karışıklık çıkacak.
Hayır yavrum. Karışıklık değil. Aksine eğlence çıkacak.
Anne şimdi o gidip Tanuca'ya ne dersi verecek peki?
Ders vermesi için önce gidip Tanuca'yı görmesi gerek. Gidince karşılaşacağı da hayatının anlamı o değerli Tanu. Onu görünce aklındaki her şeyi unutacak. Hatta Tanuca'nın bizim ailemizden olduğunu da unutacak. Çünkü aşkın gözü...
Kördür. Müthiş plan anne.
Hadi.
Tamam.
Bana sakın dokunma. Uzaklaş! Sana söylüyorum. Sakın dokunma bana. Anladın mı?
Öfkeliyken bile bir huzur var. Öfkende saklı bir huzur. Seni garip bir şekilde anlayabiliyorum. Neden bilmiyorum. Neden böyle hissediyorum ki? Ama buraya beni görmeye gelmedin. Bu gerçek beni derinden üzüyor. Sen gelmediysen ne olmuş ki? Ben sana gelirim o zaman. A- ama...
Şimdi Tanuca'nın yüzünü gösterip Rishi'yi kukla yapacağız. Anne, yıllar önce bu kız yüzünden kaybetmiştik ama şimdi bizim sıramız. Tanuca sayesinde yapamadıklarımızı yapacağız.
Nasıl bu kadar düşebilir anlamıyorum. Yaptıklarını yanına bırakmayacağım. Sen ne cüretle babaanneme ulaşırsın? Ha? Söyle bana, Rishi Singh Bey de bunun yanına bırakır mı? Yanmış bile olsan sana acımıyorum.
Ben ne yaptım ki?
Ablan nerede?
Ben onu durdurmaya çalıştım ama beni dinleyen kim? Ben kimim ki sözüm dinlensin? Burayı ziyaret etmeye geleceğini bilmiyordum.
Sus.
Dur, bekle. Sana bir şey söylemem lazım. Tanuca'nın ameliyatı ile ilgili bir durum var.
Sadece sus. Ailenin yaptığı planlar bana işlemez. Başkasında deneyin onları.
Ama söyleyeceklerimi öğrenmelisin.
Sana sus dedim, sus.
Rishi beni bir türlü dinlemedi. Hiç haberi yok ki. Artık Tanuca'nın yüzü aynı Tanu gibi. Görünce kızar mı, şoka mı girer, annemle anneanneme mi döner yoksa bilmiyorum.
Rishi lütfen. Yapmadıklarım yüzünden bana öfkelenme ne olur.
Bekle. Rishi dinle. A, a, şey, Tanuca'yı gördün mü?
Şimşek gibi geldi, rüzgar gibi gitti.
Evet anne, yirmi sene önce de hayatıma aynı şekilde girdi ve bir hışımla çıktı. O zamandan beri bıraktığı hasarla uğraşıyorum. Anlamadım neden böyle çıkıp gitti ki?
Kes sesini Neha. Gel içeri girelim de bakalım neler olmuş. Hadi.
Gerçekten inanılmaz çok büyük bir olay. Hepsini kaçırdım. Felaketti burası. Keşke burada olsaydın. Aa!
Ne telefonda konuşup duruyorsun? Nerede?
Kim?
Tanuca tabii.
Gitti.
Bak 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 şu tavra bak. Nereye gitti söyle bana.
Anne yapma tamam. Tanuca çıktı gitti işte.
Ama nereye? Nereye gitti?
Anneanne, anne ben de bunu anlatıyordum. Hastanedekiler o kadar korkmuş ki faturayı ödemeden çıkmasına izin verdiler. Başka birinin hastane faturasını ödemesini bekliyorlar. Sen öder misin?
Peki Rishi Tanuca ile karşılaştı mı? Rishi Tanuca'yı gördü mü?
Hayır. Ee, yani Rishi buraya geldi evet ve gerçekten çok sinirliydi Tanuca'ya. Hikayeyi ona anlatmaya çalıştım en başından ama benim konuşmama bile izin vermedi.
Sen neyi anlatmaya çalışıyorsun?
Anne, hani ikinizin anlattığı hikaye vardı ya, Tanuca'nın Tanu'ya benzeme hikayesi ne oldu? Anne, anneanne ikiniz de söylediniz ya, hani Tanu sizin düşmanınızdı, ondan nefret ediyordunuz ama şimdi geri geldi. O halde onu evden kovacak mısınız?
Ama saçmalama. Onu neden kovalım? O bizim bir tanecik kuzumuz. Onu çok seviyoruz. Biz onu kollayacağız. O da bizi kollayacak. Doğru değil mi ama?
Doğru. Nereye gitti o?
Aa, Rishi'nin evine.
Aa!
Vay canına.
Vay!
<laughs> Anne, kedi olalı bir fare yakaladı sonunda bu kız. Çok mutluyum. Yaptığı hareket ilk defa işimize yarayacak. <laughs>
Bugün annemle anneanneme neler oldu böyle? Tanuca'nın yüzünü görünce ikisi de dehşete düştü. Şimdi de aşırı mutlular.
Tanuca Rishi'nin evine girdiğinde kış bitecek, bahar gelecek. Büyük karşılaşma anı, her şey düzelecek. O evde yaşayan her kim varsa şoka girecek gördükleri karşısında. O yaşlı kadın, o ve Ahana akıllarını kaybedecekler. Hayal etsene.
O şimdi o eve girdikten sonra bir daha çıkışı olmaz.
Tanuca o eve girdikten sonra bir sonraki adım bizim gitmemiz olacak.
Um, uh, uh, neden?
Çünkü biz onsuz hayatta kalamayız değil mi anne?
Neden?
Çünkü canım kızım, biz Tanuca'yı çok seviyoruz.
Çünkü canım kızım, biz Tanuca'yı çok fazla seviyoruz. <laughs>
<laughs>
Ama beni dinlemiyorsun.
Neden her gün aynı kişiye söylüyorsun? Bazı günler Divya da yapabilir. Her seferinde aynı gelin kızına çıkışmaktan sıkılmadın mı artık?
Anne karışma sen, bırak.
Neyse. Nerede senin şu gözde gelinin?
Anne biliyorsun yemek dersleri alıyor. Ona gitti yine.
Ha, öğrenebiliyor mu emin değilim.
Aa, dur bir dakika, sen, sen ikinizin arasında ne dönüyor ha?
Rano, Divya'nın öğrendikleri işe yaramaz. Bence sen o gözde gelinine git de söyle. Nerede öğrenirse öğrensin, mutfakta hiçbir zaman iyi olamayacak. Gerçeği söyle ona. O kadar kötü ki bilmesi gerek.
Anne, benim canım anneciğim. Yemek olarak düşünme. Yemeği yapan kişinin ne hissederek yaptığıyla da ilgili çok uğraşıyor kızcağız.
Hmm.
Biraz müsamaha gösterin ona, olmaz mı?
<laughs>
Unuttum işte.
Neyi unuttun?
Şey, aa, süsleri odamda unutmuşum. Alıp geleyim.
Aa, onları kendin yapıyorsun değil mi?
Evet anne.
Onları burada yapmalıydın. Neden odanda hazırlıyorsun?
Aslında tüm malzemeleri odada hazırlıyordum. Aynı zamanda Çintu'ya ders çalıştırıyorum. Kolay oldu. Çiçekler, ip, boyalar, kağıt. Hepsi odada duruyordu. Orada başladım. Buraya getirmeyi unutmuşum. Bugünlerde Çintu aynı babası gibi davranıyor.
Ne oldu ki?
Video oyunu oynuyor hep. <laughs> Gidip getireyim.
Hmm. Bir dakika, hızlıca getir kızım. Aslında bugünkü tören çok önemli. Değil mi anne?
Evet.
Aa, aklımdan tamamen çıkmış. Gümüş paraları getirecektim. Tören sırasında onlar da olmalı.
Tamam, dinle. Hazırlıkların hepsi tamamlanınca beni hemen çağır.
Hı hı.
Anne! Anne!
Aa, geldim.
Tören için tepsi hazır. Al bakalım.
Aa, tamam. Ahana, annem sen gidince ne dedi biliyor musun? Bugün çok önemli bir günmüş. Çok talihli bir gün.
Merhaba John.
Evet.
Beni tanımadın mı? Ben Tanuca.
Tanu?
E, hayır. Ben aslında Rishi'yi görmeye...
Rishi Efendi'min mi?
Akşam geç saatte dışarıda olmak iyi değil. Gel hadi.
Ay dikkat edin. Bir sıkıntı yok değil mi?
Sen kızım çok akıllı birisin.
A- hayır hayır. Raj amca ile konuşmalıyım. O beni anlar. Bana güvenip yardımcı olur. E, e, ben aslında Raj amca ile konuşacaktım.
Lütfen içeri buyurun. Siz beklerken ben çağırayım efendim.
Ah, ana, kalbimde öyle bir his var ki ve Rishi'nin de hayat arkadaşı kesin ortaya çıkacak. Ve geldiğinde de tüm dünya izleyecek. Tören tepsisini bana ver. Bugün töreni bizzat kendim ellerimle başlatmak istiyorum. Hadi gidelim. Aa, aa! Ha?
Abla. <gasps> Seni seviyorum abla.
Onun bildiği sadece iki şey var. Biri yemek, diğeri de gevezelik.
Onu bana geri ver abla.
Bu kadar çok yeme. Sonra kilo alacaksın.
Elin yandı işte. Ne manası var ki bunun? Suya tut hadi hadi hemen. Su toplayacak yoksa. Alt tarafı bir metal parçası.
Sadece bir metal parçası değil. Geçmişimden bir hatıra. Çocukluğumdan bir anı o. Rishi'nin bana hediyesiydi. Herkes ölüyor. Anlıyor musun? Her gün birileri ölüyor. Her gün başka birinin cenazesi. Tanımasak da yine de kendimizin ölümünden hiç bahsetmeyiz ölümü düşününce. Çünkü ölen sadece bedendir. Ruhlar baki kalır.
Yine aya bakıp neler düşünüyorsun öyle uzaklara dalmış? Ne var ayda böyle?
Ne mi? Bilmiyorum ama ne zaman aya baksam benim hayatım da diğerleri gibi olacak. Beni bekleyen biri var gibi hissediyorum. Kaderimin bağlı olduğu. Bu her neyse, ister dua, ister kader ya da başka bir şey de hepsini bıraktım akışına. Ne yazıldıysa o gelecek başıma. Kaderin karşıma ne getireceğini bilmiyorum. Gelene kadar ben onu bekliyor olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.